Vurdum bir tane.
Öldü.
Aha gitti.
Adam bunu bittiler.
Bak.
Barış sabit duruyordu ya adam. Oo. Uzak değil miydik? Aha adam geliyor. İkisi mi gitti?
Bize gitti.
Biri de burada.
Harika be.
Başkası bizi vurmasın.
Sıkmayacağım da bir tam emin olduğum anda vuracağım adamı.
Bakıyor ya, şunu sıkalım hadi hadi.
Aha.
Tek yedi. Bombayla iki üç vurdu.
Evde.
Oh. Tam da molotof attım ha ağızlarına.
Araba almaya gitti eleman. Oha gördüm.
Göremiyorum.
Vurdum. Çok acı be.
Geldi.
Barış neredesin lan? Aa. Ya ama çok yanında gezme pardon.
Ama.
Yukarıdan adam iniyor lan önümüze.
Oo, arabadakini düşürdüm.
Harika.
Şuradan gelenler var. Aha koşuyor. Vurdum lan. Turuncudakini vurdum koşarken. Bir daha vurdum. Oo.
Ev asiktir. Allah'tan indim oradan.
Aa, aa, molotofla adam yaktım. O adam molotofla yaktım ben. 4x'li şeyle vurdum.
Bana başka biri sıkıyor. Öldürdüm.
Vurdum ben bunu. İndi.
Burada ya.
Vurdum.
<laughs> Neler oluyor?
Atla. Atla gidelim atla.
Neler oluyor? Neler oluyor?
Açamadım.
Onlara darlayanlara dikkat edelim biz. Mert gel şöyle. Aha.
Aa gitti.
Daha var. Onları darlayanlar var, tamam mı? Karşılarında.
Tamam tamam.
Ben şeyi vurdum, öldürdüm.
Burada burada.
Harika be.
Aa planör.
Vurdum. Planördeki vurdum.
Vurdum. Ölmüyor.
Aa sen de vurdun, ben de vurdum, ölmediler. Aha düştü.
Öldü.
Aha onu da ben vurdum. <laughs>
Oha.
Kaskım gitti.
Aha. Harika gördüm be.
Öldürdüm.
Aha vurdum biraz.
Şurada.
Senin çatın. Ah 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 sol. Sol kim bu? Bu kim?
Aha gitti.
Vallahi iyi geldiniz. Pompalı var herifte.
Öbürü de
Hala var ya.
drop'u adamlar geldi.
Siktir. Biri şeyde. Gel gel.
Oğlum bunlar ne? Bitmiyor. Aa. Dur kaldırayım.
Beni vuruyorsunuz şu an.
Şunu
Öldü öldü adamlar bitti.
self varmış. Tamam tamam. Self varmış. KNT susturucu falan var. Alın şunu. Hala.
Şu sol çaprazdakiler bizim üstümüzde kalacak.
Burada adam vurmuşlar.
Gerçi alana koşacaklar bunlar da.
20 tane enerji içeceği var.
Oo.